Sabah güneşi mutfak penceresinden süzülürken, Ayşe kahvesini karıştırırken düşüncelere daldı. kırk yaşında hayatında ikinci kez evlenmişti. İlk evliliği on sekiz yaşında hamile kalınca yapılan aceleci bir nikahla başlamış, on yıl sürmüştü. O evlilikten kızı Elif doğmuştu. Şimdi yirmi altı yaşında güzel ve genç bir kadındı. Kemal ile tanışması iki yıl önceydi. Ayşe'nin yaşıtı olan Kemal, yakışıklı, centilmen bir adamdı. Henüz hiç evlenmemişti. Hayatını kariyerine adamıştı. Emlak sektöründe başarılı bir iş adamıydı. İlk görüşte değil ama zamanla aralarında çiçeklenen bir aşkla evlenmişlerdi. Elif, başlangıçta bu evliliğe mesafeli yaklaşmıştı. Annesinin yeniden sevgi bulmasına seviniyordu tabii ama yabancı bir erkeğin evlerine girmesi onu rahatsız etmişti. Zamanla Kemal'in nazik davranışları ve ona gösterdiği saygı sayesinde bu mesafe azalmıştı. "Anne, bugün geç geleceğim, arkadaşlarla çıkacağız," dedi Elif mutfağa girerken. Siyah elbisesi vücudunu saran genç kadın makyajını yeni bitirmişti. "Tamam canım, dikkatli ol, Kemal de geç gelecek, toplantısı varmış." Elif başını salladı ve çantasını alarak evden çıktı. Ayşe penceresinden kızının arabayla uzaklaştığını izledi. Kemal'in ona aldığı o beyaz arabayı kullanmaya alışmıştı artık Elif. Kemal onlara karşı çok cömertti. Ne Ayşe'den ne de Elif'ten bir şey esirgemezdi. Öğleden sonra Ayşe arkadaşı Sevda ile buluştu. Eski dostuydu Sevda, Ayşe'nin ilk evliliğinden beri tanıyorlardı. Kafeye oturduklarında Sevda'nın yüzündeki ifade Ayşe'nin dikkatini çekti. "Bir şey mi var Sevda, garip garip bakıyorsun." Sevda kahvesinden bir yudum aldı, sonra tereddütle konuşmaya başladı. "Ayşe, sana bir şey söylemek istiyorum ama nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum." "Ne oldu? Bir şey mi oldu?" "Dün alışverişe gittiğimde Kemal'i gördüm ama yalnız değildi." Ayşe'nin nabzı hızlandı. Kimle beraberdi? Genç bir kızla, çok yakınlardı Ayşe. El ele tutuşuyorlardı, öpüşüyorlardı bile. Ayşe'nin yüreği durdu sanki. Nasıl bir kızdı? Uzun boylu, esmer, güzel bir kızdı. Yaşı yirmili yaşlarda olabilir. Ayşe'nin aklına Elif geldi ama hemen o düşünceyi uzaklaştırdı kendinden. İmkansızdı. Kemal başka biriyle mi aldatıyordu kendisini? İçi burkulu bir halde eve döndü. Akşam Kemal eve geldiğinde her zamanki gibi davrandı. Ayşe'yi yanağından öptü, "Nasıl geçti günün canım?" diye sordu. Ayşe, Sevda'nın söylediklerini anlatmak istedi ama cesaret edemedi. Ya gereksiz yere kuşku duyuyorsa?
Elif gece yarısı eve döndü. Biraz alkol almış gibiydi. Gözleri parlaktı. "İyi eğlendin mi kızım?"
Evet anne, çok güzeldi. Ben yukarı çıkıyorum, yorgunum. Ayşe kızının yüzünde farklı bir parlaklık fark etti ama üzerinde durmadı. Ertesi hafta Ayşe'nin kuşkuları artmaya başladı. Kemal'in telefonu sürekli çalıyor, mesajlar geliyordu. İş diyordu sürekli ama Ayşe'nin dikkatini çeken telefonu her çaldığında Kemal'in yüzündeki ifadeydi. Bir gizem, bir heyecan vardı orada. Bir gün Kemal duşa girdiğinde telefonu çaldı. Ayşe bakmak istedi ama cesareti yoktu. Telefon sustu, sonra yeniden çaldı. Bu sefer dayanamadı ve telefona baktı. Ekranda E yazıyordu sadece. Kalbi ağzına geldi. E, Elif mi? Hayır, başka birinin adı olabilirdi. Esra, Ebru, Emel ama içindeki his ona başka bir şey söylüyordu. O akşam Kemal'e dolaylı sorular sormaya başladı. Elif nasıl buluyorsun? Sence mutlu mu? Elif çok güzel bir kız Ayşe, akıllı, olgun, sen onu çok iyi yetiştirmişsin. Bu sözlerin ardındaki anlam Ayşe'yi ürküttü. Kemal neden böyle konuşuyordu? Birkaç gün sonra Ayşe erken evde döndü ve şok edici bir manzarayla karşılaştı. Kemal'in arabası evdeydi ama kendisi işte olması gerekiyordu. Elif'in arabası da yoktu. İçeri girdiğinde sesler duydu, yukarıdan gelen sesler. Merdivenleri çıktığında yatak odasından gelen iniltiler kulağına çarptı. Kapı aralıktı. Gördüğü manzara dünyası başına yıktı. Kemal, kendi kızı Elif ile birlikte yatakta. Ayşe'nin çığlığı evde yankılandı. Ayşe'nin çığlığı duyulunca yatak odasındaki hareket durdu. Kemal ile Elif birbirlerinden ayrıldılar. Gözlerinde panik vardı. Elif hızla örtüyü kendine sardı. Kemal ayağa fırladı. Anne, ben... Elif'in sesi titriyordu. Ayşe, sakin ol lütfen. Kemal elini uzattı ama Ayşe geri çekildi. Ne yapıyorsunuz? Bu nasıl bir şey? Ayşe'nin sesi çatlamıştı. Gözyaşları yanakları boyunca akıyordu. Kemal pantolonunu giymeye çalışırken konuştu. Ayşe, dinle beni. Bu senin düşündüğün gibi değil. Nasıl değil? Gözlerimle gördüğüm şeyi mi yalanla? Ayşe'nin sesi çılgın bir hale almıştı.
Elif ağlamaya başladı. Anne, affet beni. Böyle olmasını istemedim. Sadece... Sadece ne? Kendi üvey babanla birlikte mi olmak istedin? Bu iğrenç Elif, iğrenç. Kemal araya girmeye çalıştı. Ayşe, otur şuraya, konuşalım. Bu durum karmaşık. Karmaşık mı? Ayşe'nin sesi nefret doluydu. Benim kocam ve kızımın birlikte yatağa girmesi karmaşık mı? Elif yerinden kalktı. Hala örtüye sarınmış haldeydi. Anne, lütfen bağırma, komşular duyacak. Komşuları mı düşünüyorsun şimdi? Utanç verici, İkiniz de iğrençsiniz.
Ayşe merdivenlerden aşağı koştu. Kemal arkasından geldi. Ayşe bekle, konuşmamız gerek. Seninle konuşacak hiçbir şeyim yok, defol evimden. Bu benim de evim Ayşe, karı kocayız. Artık değiliz, asla olmayacağız da. Ayşe salona oturdu, ellerini yüzüne gömdü ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Kemal ona yaklaşmaya çalıştı ama Ayşe, "Yaklaşma bana, bir adım daha yaklaş, polisi ararım" diyerek onu durdurdu. Elif merdivenlerde belirdi, üzerinde elbisesi vardı artık, yüzü gözyaşları içindeydi. Anne, lütfen dinle beni, ben Kemal'i seviyorum. Ne? Ayşe başını kaldırdı, gözlerinde inanamama vardı. Onu seviyorum anne, o da beni seviyor. Bu sadece fiziksel bir şey değil, gerçek bir aşk bu. Kemal Elif'e baktı, sonra Ayşe'ye döndü. Ayşe, biliyorum çok zor ama Elif doğru söylüyor. Biz birbirimizi seviyoruz. Aşk mı? Ayşe ayağa kalktı, sesi çığgın çıkınıydı. Sen benim kocamsın, o benim kızım. Bu aşk değil, bu hastalık. Anne, sen anlamazsın. Yaş farkı sadece on dört yıl. Babam değil o benim, sadece senin kocan. Sadece mi? Sadece benim kocam mı? İki yıldır aynı çatı altında yaşıyoruz. O seni kızı gibi gördü. Kemal sessizce oturdu. Ayşe, başlangıçta öyle düşünmüştüm ama Elif o kadar güzel, o kadar akıllı ki zamanla ona karşı farklı duygular beslemeye başladım. Ne zaman başladı bu? Ne zamandan beri aldatıyorsunuz beni? Elif cevap verdi. Üç ay önce. O gün sen hastanedeydin, teyzen ameliyat olmuştu. Evde yalnızdık. Üç ay. Ayşe'nin sesi fısıltı gibiydi. Üç aydır ikiyüzlülük yapıyordunuz. Üç aydır gözümün içine baka baka yalan söylediniz. Kemal başını eğdi. Sana zarar vermek istemiyorduk ama bu duygular kontrol edemediğimiz kadar güçlüydü. Kontrolsüz müydünüz? Ben sizin annenizim, karınızım. Buna rağmen kontrol edemez miydiniz kendinizi? Ayşe salondaki büyük fotoğraflarına baktı. Düğün fotoğrafları, aile fotoğrafları. Hepsi artık birer yalan gibiydi. İstiyorum ki her ikiniz de bu evden çıkın. Hemen şimdi. Anne, bu benim de evim. Nereye gideyim? Onunla git. Madem onu bu kadar seviyorsan onunla yaşa. Kemal ayağa kalktı. Ayşe, ben bu evden çıkarım ama önce konuşmamız gereken şeyler var. Mal varlığı, boşanma işlemleri. Hiçbir şey istemiyorum senden. Sadece defol git hayatımdan. Bu böyle olmaz Ayşe. Hukuken haklarımız var. Hak mı? Ayşe'nin sesi zonkluyordu. Benim kızımla yattıktan sonra hak mı arıyorsun? Kemal yaklaştı. Anne, ben de bu evden gideceğim. Kemal'le birlikte yaşayacağım ama senin de anlaman. Anlamak mı? Neyi anlamam gerekiyor? Kızımın benim kocamla birlikte olduğunu mu? Bunu nasıl anlayabilirim? Anne, aşk böyle bir şey işte. Beklenmedik yerlerde, beklenmedik zamanlarda çıkar karşına. Bu aşk değil Elif, bu ihanet. İkiniz de bana ihanet ettiniz. Kemal eşyalarını toplamaya başladı. Elif de odasına çıktı, bavulunu çıkardı.
Ayşe salonda tek başına kalmış, kendini boşlukta hissediyordu. Bir saat sonra ikisi de eşyalarını toplamışlardı. Kemal Ayşe'nin yanına geldi. Ayşe, telefonumu ara, ne zaman istersen konuşabiliriz. Boşanma işlemleri için avukat? Hiçbir şey konuşmayacağız. Avukatım seninle iletişim kuracak. Elif annesinin karşısına dikilmişti. Anne, ben seni seviyorum, bu hiç değişmedi. Ama Kemal'i de seviyorum. İkinizi birden sevebilir miyim? Hayır Elif, sevemezsin. Çünkü beni gerçekten sevsen bunu yapamazdın. Anne, git Elif, git ve bir daha gelme. Seni görmek istemiyorum. Kapı kapandığında Ayşe büyük sessizlikle baş başa kaldı. Evi gezdi, her köşesinde onların izleri vardı. Kemal'in kitapları, Elif'in fotoğrafları, birlikte yaşadıkları iki yılın tüm anıları. Akşam karanlık çökerken Ayşe mutfakta oturmuş, hiçbir şey yapmadan boş boş bakıyordu. Telefon çaldı. Sevda'ydı. Ayşe, nasılsın canım? Sesini merak ettim. Sevda, Ayşe ağlamaya başladı. Her şey bitti, her şey mahvoldu. Ne oldu? Gel anlatayım. Ve Ayşe en yakın dostuna o korkunç gerçeği anlattı. Sevda o gece Ayşe'nin yanına geldi. Arkadaşını salonda yerde buldu, gözyaşları kurumuş, bakışları boşluğa dalmıştı. Ayşe, kalk buradan, şu hale bak kendine. Sevda, ben nasıl böyle kör oldum, nasıl fark etmedim? Sevda Ayşe'yi koltuğa oturttu. Sen suçlu değilsin, ikisi de sana ihanet etti. Bu senin hatan değil. Elif'i nasıl yetiştirsem böyle olur Sevda, nerede hata yaptım? Hayır Ayşe, bu senin yetiştirme tarzınla alakası yok. Bu Elif'in seçimi, kendi seçimi. Ayşe başını kollarının arasına aldı. Artık ne yapacağım bilmiyorum. Kızım da yok, kocam da yok, yapayalnızım. Sevda arkadaşının omzunu okşadı. Yalnız değilsin, ben varım, diğer arkadaşların var, bu durumdan çıkarsın. Ertesi günler Ayşe için çok zor geçti. Evdeki her eşya, her köşe onu acı dolu anılara götürüyordu. Kemal'in kitapları, Elif'in çocukluk fotoğrafları, üçünün birlikte çektirdiği resimler. Hepsini topladı, bodrum katına kaldırdı. Bir hafta sonra kapı çaldı. Ayşe açtığında karşısında Elif'i gördü. Kızı zayıflamıştı, gözlerinin altında halkalar vardı. Anne, seninle konuşabilir miyiz? Konuşacak bir şeyimiz yok Elif.
Anne lütfen, sadece beş dakika. Ayşe istemeye istemeye onu içeri aldı. Salonda oturdular, aralarında buzul gibi bir soğukluk vardı. Anne pişmanım.
Ayşe başını kaldırıp kızına baktı. Neye pişmansın? Yaptığın şeye mi yoksa yakalandığına mı? Her şeye pişmanım anne. Sana verdiğim acıya, seni hayal kırıklığına uğratmaya. Kemal, ne oldu? Onu bıraktın mı? Elif başını eğdi. Hayır anne, onu seviyorum. Bu duygularım gerçek. O halde niye buradasın? Niye pişman olduğunu söylüyorsun? Çünkü seni kaybetmek istemiyorum. Sen benim annesin, hayatımın en önemli insanısın. Ayşe acı bir sesle gülümsedi. En önemli insanıysan neden bana böyle bir şey yaptın Elif? Anne, aşık oldum. İlk defa bu kadar güçlü duygular yaşıyorum. Kemal'le birlikteyken kendimi tamamlanmış hissediyorum. Peki ya ben? Benim duygularım hiç önemli değil mi? Elif gözyaşlarına boğuldu. Tabii ki önemli anne. Bu yüzden çok üzgünüm. Ama aşk böyle bir şey işte. Kontrol edemiyorum. Elif, sen yirmi altı yaşındasın. Artık çocuk değilsin. Yapacağın seçimlerin sonuçlarını düşünmen gerekiyor. Düşünüyorum anne. Her gece ağlıyorum senin için. Ama Kemal'den de vazgeçemiyorum. Ayşe ayağa kalktı. O halde seçimini yapmış bulunuyorsun. Onu seçtiysen beni kaybetmeyi göze alacaksın. Anne, bu seçimi yapmak zorunda mıyım? İkinizi de sevebilir miyim? Hayır Elif, sevemezsin. Çünkü beni sevsen bana bu acıyı yaşatmazdın. Elif ayağa kalktı. Annesine sarılmaya çalıştı. Anne lütfen beni affet, bir yolunu bulalım. Ayşe onu itekledi. Git Elif, seçimini yapmışsın zaten. Elif ağlayarak evden çıktı. Ayşe penceresinden kızının arabayla uzaklaştığını izledi. İçinde büyük bir boşluk vardı. O akşam Kemal aradı. Ayşe telefonu açtı ama konuşmadı. Ayşe, beni dinle. Elif bugün çok üzgün geldi eve. Seninle konuşmuş. Ayşe, bu durum hiçbirimiz için kolay değil ama artık gerçekler ortada. Boşanma işlemlerini başlatalım. Avukatım arayacak seni. Ayşe, ben senden hiçbir şey istemiyorum. Ev senin, para da senin. Ben sadece hiçbir şey istemiyorum senden. Sadece hayatımdan çık. Ayşe telefonu kapattı. Aylar geçti. Boşanma süreci başladı. Ayşe psikolojik destek almaya başladı. Doktor ona bu travmayı atlatması için zaman gerektiğini, sabırlı olması gerektiğini söylüyordu. Bir gün alışverişte Kemal ile Elif'i gördü. Kol kola yürüyorlardı. Mutlu görünüyorlardı. Elif hamile gibiydi. Ayşe'nin dünyası bir kez daha sallandı. Eve döndüğünde Sevda'yı aradı. Sevda, onları gördüm. Elif hamile galiba. Ayşe, sakin ol. Bu seni ilgilendirmiyor artık. Nasıl ilgilendirmez? O benim kızım, torunum olacak o bebek. Ayşe, sen onları hayatından çıkarmaya karar verdin. O halde bu haberlerin de seni etkilememesi gerek. O gece Ayşe uzun uzun düşündü. Elif gerçekten hamileyse o bebek onun torunu olacaktı.
Ama aynı zamanda o bebek kendi kızı ile eski kocasının çocuğu olacaktı. Bu durumu kafasında nasıl toparlayacaktı? Birkaç gün sonra Elif aradı. "Anne, seninle konuşmam gerekiyor. Hamileyim." Ayşe'nin kalbi sıkıştı. Bu beni niye ilgilendiriyor? Çünkü sen bu bebeğin anneannesi olacaksın. Bu bebeğin seninle tanışma hakkı var. Elif, sen bana ne yaptığını unutup şimdi anneanne hakkından mı bahsediyorsun? Anne, lütfen, bu bebeğin günahı ne? O masum. Ayşe telefonu kapattı ama içinde garip bir çelişki vardı. Bir yandan kızıyla eski kocasının çocuğunu görmek istemiyordu. Öte yandan o bebek onun torunu olacaktı. Aylar sonra bir bahar günü Ayşe bahçesinde çiçeklerle uğraşırken kapı çaldı. Açtığında karşısında bir bebekle Elif'i gördü. Bebek çok güzeldi, Elif'e benziyordu. "An, sana torununu tanıtmak istedim. Adı Ece." Ayşe bebeği görünce yüreği burkuldu. Çok güzeldi, masum ve meleği andırıyordu. Ama aynı zamanda bu bebek onun yaşadığı ihanetin somut kanıtıydı. "Elif, bu bebeği buraya getirmene hakkın yoktu." "Anne, o senin torunun, onu görmek isteyeceğini düşündüm." Ayşe bebeğe baktı, sonra Elif'e. "Bu bebek benim torunum ama aynı zamanda senin ve Kemal'in çocuğu. Ben bu gerçekle nasıl yaşayacağım?" "Anne, zaman her şeyi iyileştirir. Belki bir gün beni affedebilirsin." Ayşe kapıyı kapatmadan önce son kez bebeğe baktı. İçinde büyük bir savaş vardı. Ana içgüdüleri torununu kucağına almak isterken yaşadığı ihanet onu bundan alıkoyuyordu. "Elif, ben seni affedip affedemeyeceğimi bilmiyorum. Bu çok büyük bir yaraydı. Ama o bebek masum. Zamanla belki..." Elif'in gözleri umutla parladı. "Anne, bu yeterli. Zamana ihtiyacın olduğunu biliyorum." Kapıyı kapattıktan sonra Ayşe pencereden torununu izledi. Bebek çok güzeldi. Belki de zaman gerçekten her şeyi iyileştirebilirdi. Belki de bir gün o bebekle yaşadığı acılara rağmen bir bağ kurabilirdi. Hayat devam ediyordu ve Ayşe her geçen gün biraz daha güçlendiğini hissediyordu. Yaşadığı ihanet hep içinde bir yara olarak kalacaktı belki ama artık o yaranın iyileşmeye başladığını hissediyordu.